Hocam sana bak. Hocam kesenize bereket.
Şeker olsun. Yediniz mi? Tamam.
Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Tamam. Afiyet şeker olsun. Görüşürüz paşam. Görüşürüz arkadaşlar. Allah herkesten razı olsun. Getirenden, götürenden, emek edenden.
Röportaj yapalım.
Efendim?
Konuş, anlat.
He, anlatayım.
Ben çekeyim.
Evet, Denizli Altınordu Merkez Efendi Altınordu Futbol Okulumuz. Ben Akın Hoca. Bugün çocuklarımızla birlikte bir etkinlik yapalım dedik. Velilerimizle birlikte, hep birlikte. Ee, güzel bir gün. Emek verdik hepimiz arkadaşlarla birlikte. Bir döner yaptık. İşte çocuklarımız faydalanıyor, yiyorlar. Eğleniyorlar bugün. Bugün eğlence günümüz. Herkesi bekleriz. Kim bu e, yayını izliyorsa buyursun gelsin. Kapımız açık. İyi günler dilerim.